Gel gel Rıdvan gel. Rıdvan gel. Rıdvan gel, korkma ya. Üzeyir o, bir şey yapmaz o. Ulan osuruk gel lan buraya.
Ya bir dakika ya.
Engin abi getir bakayım ben Engin abi.
Ya zahmet etme.
Gel gel gel.
Ya dur hele.
Gel gel gel. Üzeyir gel.
Dur, tutar, tutar edemem.
Üzeyir gel. Üzeyir gel.
Yürü lan.
Üzeyir.
Bakışlarında geliyor. Oğlum zaten içimiz kararmış. Yüzün gülsün.
Engin abi götüne bir tane vursana şunu. Engin abi götüne bir tane vursana.
Abi zahmet etme. Ben almayayım.
Hadi hadi götüne vur. Hadi Engin abi.
Ya bırak Allah'ını seversen ya.
<laughs> Üzeyir gel lan buraya osuruk. <laughs> Rıdvan şunu götüne bir tane vursana.
Hadi bak,
Hadi Rıdvan. Rıdvan. Hadi Üzeyir gel. Üzeyir gel.
Bana bırak. Şşt. Abi.
Tamam tamam sen bağır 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 olsun bağır.
Yaşlıdır ha. Yok aman oğlum size bak.
Bağır bağır bağır.
Canım benim nasılsın? Canımın içi. Korkma ulan. Ya sen ne desin ben? Abi hayvan saldırı. Korkma. Ya bir şey yapmaz.
Usta abi ya.
Şşt, gel buraya ulan. İpinde hayır yok ki.
Yok tipinde hayır yok ya.
İpinde hayır yok.
Mertcan getir bakalım bunu şeyini kralı yanına getir. Kralı yanına getir Mertcan.
İçimiz simsiyah olmuş.
Mertcan.
Ya yüzünü aç gitme.
Mertcan kralı yanına getir. Kralı yanına. Kral al. Kral sev onu. Gel. Kral gel.
Ben almayayım, gel.
Gel.
Allah'ın çok. Ulan oğlum yüzün gülsün lan. Yüzün gülsün.
Kral.
Yaşlıdır ha.
Tabii yaşlı yaşlı.
Yaşlı.
Gözleri kan kırmızısı var.
Evet. Sevsene mi kanka onu?
Rıdvan abi yok orada hiçbir şey. Fatma Nur da istememiş. İkisinin de benzerliği olamaz yani. İkisi de benzeyemez ama.
Getir Mertcan, kral sevsin biraz onu ya. Kral sevsin biraz ya.
Sevilecek hayvan bırak zavallı hayvan. Çek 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 gelmesin. Stop. Orada dur. İmdadı çek. Hop. Hemşerim gel ben buraya.
Hadi Mertcan kral sevsin onu.
Gel neyle sevelim. Ya oğlum yüzün gülsün, işimiz zaten simsiyah olmuş. Yürü. Ya bu hayvan üzülüyor ama canım benim. Yo yo yo.
Mertcan hadi krala götür krala.
Yo dur hele.
Hadi götür krala. Kral.
Yapma yapma yapma. Üzeyir.
Üzeyir bıraksak bir çöp Türk kedileri kovalaması.
Kral. Üzeyir'i sevsene kral.
Ya bırak Allah'ını seversen.
Rıdvan. Hadi Mertcan götür Rıdvan'a götür. Mertcan Rıdvan'a götür.
Hayvanı da özle. Bak kızdı hayvanı. Korkma ulan.
Ben bunu yapabilir ya.
Canım benim.
Anahtarı ver.
Ya bırak Hayvan zaten.
Kral.
Hayvan şey oldu ha. Beyni dolandı. Beyni seker oldu. Gel buraya.
Anahtarı ver anahtarı.
Gel canım gel.
Kardeşim gelmiş gibi sipariş vermedi.
Gel canımın içi.